Camdan balık için yine şelemaya ihtiyacımız var, gözlüğe ihtiyacımız var, maşa ihtiyacımız var, çifte ihtiyacımız var ve grafite ihtiyacımız var. E, hayal ettiğimiz renklerden e, birleştirerek istediğimiz şekilde balık yapabiliriz. Ben bugün lacivert bir balık yapacağım. Camın e, uçlarını ısıtarak yine bir top yapmaya başlıyorum. Bu yapacağım balığın gövdesini oluşturacak. E, camdan balıktaki en büyük espri, balığın gövdesini büyük yapmaktansa kuyruklarını ve yüzgeçlerini büyük yaparsanız balık daha gösterişli durur. Camı ne kadar büyütürseniz içiyle dışının sıcaklığının aynı olması gerekli. Bunun için çekerek birleştiriyorum ben. Her taraf aynı sıcaklıkta olsun diye. Sağ elimi kullandığım için sağ elimi boşa çıkartıyorum. Bunu soğumasını bekliyorum şimdi. Şimdi beyazla bunun üzerine çizgiler oluşturacağız. Beyazın biraz soğuması gerekli. Sol elim çok hızlı bir şekilde çevirerek çizgiler oluşturuyorum. Bir renkten daha çizgiler katacağım. Gene biraz soğumasını bekliyorum. Biraz önce kestiğim yere tekrar lacivert camımı yerleştiriyorum. Bu arada renklerin de eriyip birbirine tam olarak karışmasını sağlıyorum. Dışarı çıkartıyorum. Çok hafiften soğumasını bekliyorum. Ve biraz biraz yavaş yavaş çekmeye başlıyorum. Sağ taraftan gene çıkıyor, kesiyorum. Sağ taraf benim kuyruğumun ve yüzgeçlerimin olduğu yer. Sol tarafta dudağımın olduğu yer, ağzımın olduğu yer olacak. Önden arkaya doğru yüzgeçlerimi yapmaya başlıyorum. Her seferinde biraz daha geriden cam ekliyorum. Tam altına.
İlk yaptığım yüzgeci ısıtmaya başlıyorum ve gövdeyle beraber ısıtıyorum. İnce ağızlı çiftimi alıyorum. Yavaş yavaş bu çekmelerimi sıkarak bir yüzgeç havası oluşturuyorum. Bu yüzgeci ısıtıyorum tekrar. Üste koyduğum cam parçası yüzgeç olacak. Camı yan yatırıyorum. Çekiyorum. İlk çekmede asla karar vermeyin camın, e, yapacağınız balığın yüzgecini. Mutlaka ikinci ve üçüncü çekmede e, suyun içinde yüzgeçlerini oynatıyormuş havası oluşturmalısınız. Tekrar ısıtıyorum burayı. Tekrar çekiyorum. Evet. Şimdi çok hafiften tekrar ısıttım. Camı ucuyla değil ortasıyla eğiyorum. Bu yaptığınız hareketler balığa çok farklı bir hava katacak. İlk koyduğum yüzgeci ısıtıyorum yanlardaki. Tek bir maşa çift hareketiyle bunu yapabilirsiniz. Ondan sonra bunları uçta ısıtıyoruz. Çok hafiften çekiyorum. Bu tarz orantılı şeylerde, yani bir tanesini yapıp ikincisi de aynı yapmak zorundaysanız birini çekerken diğerini mutlaka görmelisiniz ikinci çekişte. Şimdi geldik kuyruğuna. Bir top yapıyorum lacivertten. Tam alt kısmına ısıtacağım. Bu arada boncuğum kırılmasın diye, biblom kırılmasın diye sürekli ısıtıyorum arkada, ateşin arkasında. Getirip bunu buraya değdiriyorum. Ve ateşle kesiyorum. Maşamla tek seferde basıyorum. Bunu şimdi yukarı doğru çekiyorum. Biraz önce kuyrukta, yüzgeçte yaptığım hareketi kuyruğa da veriyorum ki bir bütün olsun hareket diye. Konsept oluşturuyoruz. Yaptığımız bütün biblolarda bütün hepsi bir ahenk içinde hareket etmeli. Yüzgeçler bir tarafa, kuyruk bir tarafa olmaz. Şimdi buradan yüzgeçten tutuyorum. Ve burada şimdi ağzını ve gözlerini yapacağım. İlk başta ağzını yapıyorum. Buraya bir cam ekliyorum.
Biraz soğumasını bekliyorum her zaman. Çok sıcakken işlem yapmıyorum cama. Ve yavaşça çekiyorum. Şimdi geldik gözlerine. İki tane beyaz nokta koydum. Sonrasında bunu mantar tozunu dik bir şekilde koyuyoruz ve bekliyoruz.